Ferit Hoca ile Fizik kanalından herkese merhabalar. Geldik bağıl hareketimizin üçüncü videosuna. üçüncü videomuzda da artık nehir problemlerine geçiş yapıyoruz. Soruya gelmeden evvel şöyle bir notumuz var. Bağıl bileşik hareketlerde ve nehir problemlerinde esas olan yere göre hızdır. Çünkü soruyu biz çözüyoruz. Biz neredeyiz? Yerde. O zaman burada iki tane kavram var. Ya suya göre kavramı geçecek ya da yere göre kavramı geçecek. Bu iki kavrama dikkat edelim. Suya göre akıntının eklenmemiş hali. Tekrar edelim. Suya göre demek akıntının eklenmemiş eklenmemiş hali. Yere göre ise suya göre artı akıntının eklenmiş hali demek. Tekrar edelim. Suya göre de akıntı eklenmemiş haldedir. Yere göre hız büyüklüğü ise suya göre hız vektörü artı akıntı hızının eklenmiş hali diyoruz. Şimdi biz daima ona göre çözüm yapacağız. Suya göre hızı dört metre bölü saniye olan yüzücü akıntının bir metre bölü saniye olduğu nehirde ters yönde yüzmektedir. Bu artı x doğrultusu diyelim buraya. Bu tarafa doğru artı x doğrultusu, bu tarafa doğru da eksi x doğrultusu diyelim. Şimdi yüzücü artı x doğrultusunda yüzerken akıntımız eksi x doğrultusunda birlik bir büyüklüğe sahip. Kıyıda yüzücüyle aynı yönde hareket eden koşucunun hızı ne kadarmış? sekiz metre bölü saniye, o da artı x yönünde. Buna göre yüzücünün koşucuya göre, yüzücünün koşucuya göre. Şimdi A göre var. O zaman gözlemci kim? Koşucu. Hemen buna diyelim ki gözlemci. Gözlemcimizi tespit ettik. E bu garibim kim o zaman? Yüzücü, gözlenen. Dikkat. Şimdi yüzücünün yere göre hızını bulalım. Yüzücünün yere göre hızını bulalım. Yere göre hızını bulurken dikkat ve yüzücü yer diyelim. Kendisi sağa doğru artı x yönünde dörtlük hızdan giderken akıntı onu ne yapıyor? Birlik bir zayıflatmaya sebebiyet veriyor. O zaman yere göre hızım nedir? dört eksi bir kadardır. Bu da üç metre bölü saniye. Bizim bundan sonraki denklemimiz V bağıl eşittir gözlenen artı parantez içerisinde eksi gözlemci demek. Dikkat.
Gözlemciyi biliyor muyuz? Biliyoruz. Gözleneni biliyor muyuz? Onu da biliyoruz. Gözlemcimiz kim? K. Şimdi bu sağa doğru yani artı x yönde giderken o zaman ne olacak? Eksi x yönünde gidecek. Hemen onu bir gösterelim. Bu tarafa doğru ne kadarlık bir büyüklük? sekiz metre bölü saniye. E gözlenen yere göre hızı ne bulduk biz? üç bulduk. Ne tarafa doğru? Sağa doğru. Hemen onu da gösteriyoruz böyle. üç metre bölü saniye. Bağıl hızımızın büyüklüğü böylece ortaya çıktı. İki tane hız vektörünü ne yapıyoruz? Topluyoruz. E sekiz üçten daha büyük olduğu için o zaman bizim cevabımız ne olur? Eksi x yönünde beş metre bölü saniye. Buraya da eksi x yönünü ilave edelim. Eksi x yönünde beş metre bölü saniye hızdan görecektir. Bir sonraki soruya geçelim. Geldik ikinci sorumuza. Akıntı hızının V A eşittir iki metre bölü saniye olduğu bir nehirde K noktasından akıntıyla aynı yönde. K noktasından akıntıyla aynı yönde ne yapıyorum? Nehre girdim. Suya göre V G hızıyla dikkat. Suya göre. Yere göre de diyebilirdi. Burada suya göre demiş. Dikkat edelim ona. V G hızıyla hareket eden motor yirmi saniyede L noktasına varıyor. Buna göre suya göre aynı büyüklükteki hız ile L noktasından, yani ikinci şartımda şuradan girsem, L noktasından girsem K'ye doğru gelsem kaç saniye sürer? Bizim burada ana denklemimiz ne? X eşittir V çarpı T. X yol, V hızımız, T de zaman. Şimdi dikkat, ben buradan suya göre V G ile girmişim. Şimdi akıntıyla aynı yönde giriyorum. Akıntı ne yapacak? Beni destekleyecek. Bana bir değer katacak. O zaman aldığım yol ne kadar? yüz seksen eşittir. Benim kendi hızım V G kadar. Akıntı da geldi bana destek verdi iki kadar. Kaç saniye sürmüş bu olay? yirmi saniye sürmüş. Şu sıfırlar gitsin. on sekizden ikiyi sadeleştirdim. Burada dokuz. O zaman benim V G hızım yedi metre bölü saniye oldu mu? Oldu. Peki ben buraya yedi metre bölü saniye hızla aynı büyüklük diyor. Girsem bu defa akıntıya meydan okuyor muyum? Evet. O zaman ne yapacak? Beni zayıflatacak. Aldığım yol yine aynı. X eşittir V çarpı T yine kullanacağım. Dikkat. Aldığım yol aynı. yüz seksen. E peki hızım nasıl burada hesap edecek? E ben yedi idim. Akıntı beni iki ile ne yapacak? Zayıflatacak. O zaman yedi eksi iki diyorum. Çarpı T. T'yi bilmiyorum. E yüz seksen eşittir. yediden iki çıksa beş çarpı T. T buradan ne kadar gelecektir? otuz altı saniye gelecektir. Yani L'den akıntıya ters yönde girmem ne yaptı? Zamanı arttırdı. Cevabımız otuz altı saniye olacaktır. Bir sonraki soruya geçelim.
Üçüncü sorudayız. Suya göre hızı üç metre bölü saniye olan bir kayık nehirde akıntıyla aynı yönde hareket ettiğinde on sekiz saniyede yüz seksen metre yol almaktadır. Şimdi dikkat. on sekiz saniyede yüz seksen metre. Akıntıyla aynı yönde miyim? Evet. Denklemim neydi? X eşittir V çarpı T. yüz seksen metre eşittir. Akıntıyla aynı yöndeysem toplayacağım. üç artı V akıntı. Toplamamın sebebi yere göre hız vektörüyle biz çözüyoruz bu soruları. Kaç saniye sürüyor? on sekiz. Sadeleştirdim, burada on kaldı. Akıntımın hızı buradan V akıntı eşittir yedi metre bölü saniye geldi. Şimdi gelelim soruya. Eğer bu kayık aynı nehirde akıntıya ters yönde hareket etseydi, artık bu tarafa doğru değil, akıntıya ters yönde hareket edeceğim. üç metre bölü saniye. Akıntımın büyüklüğü ne kadar? yedi metre bölü saniye. Dikkat! Akıntı mı daha büyük, yüzücünün hızı mı daha büyük? Akıntı daha büyük olduğu için yine sağa doğru sürüklenme olacak. O zaman ben buna sürüklenme diyeyim. X sürüklenme eşittir V akıntı eksi V yüzücü çarpı T üstü diyelim. Dikkat! Ha, T üstü de burada zaten on beş verilmiş. Akıntı hızı ne kadar? yedi. Kendi hızımız ne kadar? üç. Kaç saniye? on beş saniye. E dört çarpı on beşten ben ne kadar sürükleneceğim? altmış metre kadar sürükleneceğim. Sorumuzun doğru cevabı altmış metre. Bir sonraki soruya geçelim. Dördüncü sorudayız. K noktasından harekete başlayan bir motorun akıntı hızının üç metre bölü saniye olduğu. Hemen buraya yapıştıralım. üç metre bölü saniyelik bir akıntı hızımız var. Bir nehirde L noktasına sekiz saniyede varmak istiyorum. K'den L'ye sekiz saniyede varmak istiyorum. Şimdi ben buraya sekiz saniyede varmak istiyorsam hızım akıntının hızından büyük olmak zorunda. V G büyük V akıntı. E, büyük olmasaydı ne olurdu? Küçük olsaydı bu tarafa doğru sürüklenme başlayacaktı. Yani bu tarafa doğru gelemezdim. Mümkün değildi. Denklemim ne? X eşittir V çarpı T. Ne kadar yol alacağım? yüz yirmi metre. Peki yere göre hızım nedir? V G eksi akıntıya ters yüzdüğüm için çıkartacağım. Çarpı üç. Eksi üç. E kaç saniye sürecek bu olay? sekiz. Bunları sadeleştirdim. on beş eşittir V G eksi üç. Öbür tarafa attığımızda biz V G eşittir on sekiz metre bölü saniye bulacağız. Sorumuzun doğru cevabı on sekiz. Bir sonraki soruya geçelim.
Altıncı sorudayız. Akıntı hızının sağa doğru dört metre bölü saniye, hemen yazalım. Sağa doğru dört metre bölü saniye olduğu bir nehirde K yüzücüsü sağa doğru, dikkat suya göre ne kadar? üç metre bölü saniye. Bunu biraz düzgün yazalım. üç metre bölü saniye ile girmiş. Neye göre? Suya göre. L yüzücüsü de sola doğru, dikkat, yere göre. Bu suya göre verilmiş, bu yere göre. Ne kadar? beş metre bölü saniye eşittir beş metre bölü saniye. O noktasından aynı anda harekete başlıyorlar. Buna göre on saniye sonra bu yüzücüler arasındaki mesafe kaç metre olur sormuş. Şimdi K için yazalım. K'nin aldığı yol. Suya göre girdiğim için akıntı da benimle aynı yönde. O zaman ne yapacağım? üç artı dört. Kaç saniye? on saniye. K'nin aldığı yol ne kadarmış? yetmiş metre olur. Şimdi aynısını L için yazalım. X L eşittir. Dikkat, yere göre dediği için akıntıyı çıkartmaya hiç gerek yok. Yere göre denilen bütün yargılarda akıntıyı eklemeye ya da çıkarmaya gerek yok. Ne kadar hızım? beş. Kaç saniye? on saniye. O zaman elli metre ben sola doğru sürüklendim mi? Dikkat. Şuraya gelelim. O noktasındasın. K bu tarafa doğru artı yetmiş sürüklendi. Bu da bu tarafa doğru elli metre sürüklendi. Artı yazmayalım şöyle. yetmiş olsun. E ikisi arasındaki mesafe ne kadar? elli artı yetmişten toplam yüz yirmi metre olacaktır sorumuzun cevabı. Bir sonraki soruya geçelim.
Geldik sekizinci sorudayız. Akıntı hızının üç metre bölü saniye olduğu bir nehirde bir motorumuz suya göre sekiz metre bölü saniye hızla K noktasından L noktasına doğru harekete başlıyor. Yüzücünün L noktasından kaç metre uzağa çıkar? Sürüklenme miktarını bize soruyor. Niyet ettik Allah rızası için K noktasından L noktasına varmaya ama bunu hesap etmedik. Ne yaptı bu? Bizi sürükledi. X sürüklenme diyorum. Şimdi düşeydeki yolu düşeydeki hızlar aldırır. Yataydaki yolu ise yataydaki hızlar aldırır. Düşeydeki yola bakalım. D eşittir V çarpı T diyorum. D'miz ne kadar? yüz yirmi. Şimdi düşeyde bir tane tek hızımız var. Kim? sekiz. sekiz çarpı T diyoruz. yüz yirmi ile sekizi sadeleştirdiğimizde T eşittir on beş saniye gelecektir. Peki bir sürü süreyi bulduk. Akıntı bizi on beş saniye boyunca sürükleyecek. O zaman ne diyorum? X sürüklenme miktarı eşittir V akıntı çarpı T. Akıntı hızımız ne kadar? üç çarpı on beş. Yani biz kırk beş metre boyunca Sürükleneceğiz. Cevabımız kırk beş. Akıntı hızımız ne kadar büyük olursa, notumuza bakalım. Akıntı hızımız ne kadar büyük olursa olsun, akıntı hızı nehri geçmeye çalışan motorun karşı kıyıya ulaşma süresini etkilemez. Karşı kıyıya ulaşma süresini sadece düşeydeki hız etkiler bu durumda. Akıntı hızının büyük olması sürüklenme miktarını arttırır. Küçük olması ise sürüklenme miktarını azaltır. Bir sonraki soruya geçelim. Dokuzuncu sorudayız. Suya göre şekildeki gibi V hızıyla girmişim. Ne oldu? Akıntı hızım da sağa doğru. L noktasına niyet ederken M noktasında çıktım. Yani on iki metre sürüklendim. Bunu kim sağladı? Akıntı sağladı. O zaman X sürüklenme eşittir V akıntı çarpı T. Ne kadar sürüklenmişim? on iki metre. Hızım ne kadar? üç. Bakalım kaç saniye sürmüş bu olay? dört saniye sürmüş. Yani K'den harekete başlayan, suya göre hızı V olan bir motorun karşı kıyıya ulaşma süresi dört saniye. E o zaman düşeydeki yolu düşeydeki hızlar aldırır. Yataydaki yolu yataydaki hızlar aldırır misali. Düşeydeki yolum ne kadar? altmış. Düşeydeki hızım ne kadar bilmiyorum. Zaten onu soruyor. E kaç saniye sürmüştü bu olay? dört saniye. O zaman benim hızım ne kadarmış? on beş metre bölü saniye çıktı. Bir sonraki soruya geçelim. Geldik son sorumuza. Suya göre hızı beş metre bölü saniye olan bir motor, akıntı hızının bir metre bölü saniye olan bir nehirde K noktasında şekildeki gibi doğrultuda harekete geçiyor. Motor K noktasının tam karşısında bulunan L noktasından kaç metre uzaklıkta karşıya çıkar? Yine sürüklenecek. Şimdi dikkat, çoğu soruda biz açıyı yatayla görüyoruz ama yazar burada ne yapmış? Düşeyle yapmış. Buranın tamamı doksan derece olduğu için burası otuz yedi ise buraya kaç derece kalmıştır? elli üç derece kalmıştır. Bu otuz yediyi silebilirsiniz. Şimdi bu beşin iki tane bileşeni var. Bir yatay, bir de düşey. Yatay ve düşey bileşenleri nasıl hesaplıyorduk? Onu hemen hatırlayalım. Burası beş çarpı sinüs elli üçten yani sıfır virgül sekizden dört metre bölü saniye gelecektir. Burası üç, dört, beş üçgeni olduğundan burası da üç metre bölü saniye gelecektir. Şimdi dikkat. Düşeydeki yolu düşeydeki hızlar alır. Artık bununla bir işim yok. Düşeydeki yolu düşeydeki hızlar aldırır. Düşeydeki yolum ne kadar? yüz altmış. Hızım ne kadar? dört çarpı T ulaşması diyebiliriz. E, yüz altmışı dörde böldük. T eşittir kırk saniye olacaktır. kırk saniyede karşı kıyıya ulaşıyorum. Şimdi gelelim sürüklenme miktarına. Şimdi sen bir taraftan üç metre bölü saniye hızla bu tarafa doğru eksi x doğrultusunda gelmek istiyorsun. Akıntı ise seni sağa doğru ne yapıyor? Zayıflatıyor. Ne kadarlık bir büyüklük? bir metre bölü saniyelik bir büyüklük. O zaman bu mu daha büyük ve bu bileşen mi daha büyük yoksa akıntının hızı mı daha büyük dersen e bu bileşen daha büyük. O zaman sola doğru sürükleneceksin. Sürüklenme miktarı eşittir üç eksi bir çarpı kırk diyeceğiz. iki çarpı kırktan biz seksen metre ne tarafa? L'nin soluna doğru seksen metre kadar sürükleneceğiz. Sorumuzun doğru cevabı bu. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Verim alıyorsanız ne mutlu bize. Bir sonraki bağlı hareket nehir problemlerine devam edeceğiz. O videoda görüşmek ümidiyle.